Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de yirmi ikinci cüzde geçen bazı kelimeler, Rabbim bazı kelimeleri ifade edeceğiz. Rabbim müstefit olmayı nasip müyesser eylesin. Yakunut, itaat eder, ederse, lestünne, değilsiniz. İnittakaytunne, inittakaytunne, takva sahibi olmak. Fela tahda'ne, yumuşak kelamda bulunmayın. Feyatma'a, tamah, tamaha düşer. Ve ve karne ve kar, ve karne oturun. Ve la teberrecne, çıkarmayın. Vataran, iliştiğini, ev ed'iya ed'iyaihim, evlatlık, ev, yübelligûne, tebliğ ederler. Ve hateme, sonuncusudur. Tehiyyetuhum, sizi selamlıyor. Ve daiyen, davetçi. Afae, ganimet olarak ihsan ettiklerinden. İn vehebet, hibe ederse, turci, umarsın ve tu'vi, tutarsın. İnahun, yemek vaktini. Fenteşiru, dağılın. Ve la müste'nisine, izinsiz girmeyin. Yudnine, örtünsünler. Edna, daha elverişlidir. İn in yu'rafne, tanınmamalarına daha elverişlidir. Vel murcifune, ayıplarını arayıp yayanlar. Lenugriyenneke, musallat ederiz. La yucaviruneke, komşu olamazlar. Mel'unine, kovulmuş olarak. Saadetena, beylerimize. Feberrahu fe feberre'ehu, onu temize çıkardı. Sediden, doğru. Eşfakne, korktu, korktular. La ya'zubu, kaçmaz, kaçamaz. Mithkalu derretin, zerre miktar bir şey. Esgara, daha küçük. Sa'av, koşuyorlar, koştular. Hel nedullukum, size göstereyim mi? Mumezziktum, parça parça dağıldığınız. Mumezzakin, çürüdüğünüz zaman. Tüskit, düşürü veririz. Munibun, yönelen. Evdibi, tesbih edin. Sabigatin, geniş zırhlar. Ve kaddir, ölçü kullan. Fisserdi, dokuma hususunda. Ve ravahu ve ravahuha, akşam dönüşü. Ve eselna, sel gibi akıttık. Aynel kıdri, erimiş bakır madenini. Men yezigh, kim ayrılırsa, Min meharibiha köşklerinden, temathile şekillerden, cifanun çanaklardan, kel cevabi havuz gibi ve kudurin kazanlardan, rasiyatin sabit bir şekilde olan kazanlardan, ma dellehum işaret eden olmadı. Harre yere düştü. Tebeyyenet anlaşılıyor ki hamtin buyruk ve ve ethlin acı meyvalı, min sidrin meyve, meyvesi az ağaç, seylel arimi Aram vadisinin seli, seyru geliş gidiş, leyali geceler boyunca, ba'id uzaklaştır, mezzakna darmadağınık ettik, İdâ fuzzi'a korku giderildiği zaman, ecramna ecramna yaptığımız günahlardan, sadadnâkum çevirdik, el eglâle demir demirler, mutrafuha ileri gelen refah düşkünleri, zülfa yaklaştıra, yaklaştırarak, fil gurufati yüksek makamlarda, e, yuhli, yuhlifuhu karşılığını verir, mi'şarun onda birine, yakdifu yerli yerine kor, İdâ fezi'u dehşete düştükleri vakit, felâ fevte kaçacakları yer yoktur. Tena, tenavuş tevbe etmek, yakdifune laf atıp duruyorlardı. Ve hilun engel çekilmiştir. Yeştehun arzula, onların onlar arzuluyorlar. Bi eşya'ihim emsallerinde, ecnihatun kanatlar, hasaratin üzülmek, fetutiru harekete geçiriyor. Yes'adu sa'ade yes'adu su'udun yükseliyor, yaburu mahvolup gidiyor. Adbun udabun kandırır, furatun tatlı, saigun afiyettedir, milhun tuzlu, hilyetun süs eşyası, mevahir yara yara giderler. Min kıdmirin çekirdek zarına, el harur sıcaklık, cüdedun yollar, bidun beyaz ve humrun kırmızı, elvanuha renkleri ve garabibu simsiyah, sudun kapkara, len tebure ziyan etmeyecek, ehallena kondurdu, nesabun yorgunluk, Luğubun usanç, mekten bu, buğz, entezula zeval bulmaktan, ve la yahiku başına e, geçemez. İlel edkan çenelerine dayanmıştır. Mukmahun başları yukarı kalkık bulunuyorlar. Ahseynahu ahseynahu yazıp saymışızdır. İmamin mubin levh-i mahfuz.